Selamlar. Bugün senin için hazırladığımız bu incelemede e, hepimizi çok derinden etkileyen bir konuya, daha doğrusu onun ekonomik sonuçlarına bakıyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri ve sonrasında Hatay'daki konut piyasası.
Evet.
Elimizdeki temel kaynak Hatay Konut Pazarı nokta P D F başlığını taşıyor. Oldukça detaylı bir çalışma, epey var, veri var içinde.
Hı hı.
Amacımız ne peki? Ya bu büyük felaket vurduktan sonra bir zamanlar hayat dolu olan o bölgede emlak piyasası şimdi ne durumda onu anlamak.
Aynen.
Ne gibi zorluklar yaşanıyor? Fiyatlar niye bu kadar hani dramatik değişti? Hangi bölgeler daha çok öne çıktı? Kısacası şey gibi bir enkazın ortasında yeniden şekillenmeye çalışan zorlu bir piyasanın röntgenini çekmek gibi bir niyetimiz var.
Evet.
Hazırsan bu karmaşık ama çok önemli tabloyu birlikte okumaya başlayalım diyorum.
Oldukça da zorlayıcı. Depremin o fiziksel yıkımının boyutları zaten hani ortada.
Maalesef.
Ama bunun sosyoekonomik etkileri özellikle bu barınma konusunda belki de tahmin edilenden çok daha derinlere gidiyor. Elimizdeki kaynak da tam olarak bu yeni gerçekliğin altını çiziyor aslında.
Hı hı.
Bir yanda neredeyse sıfırlanmış bir konut arzı var, diğer yandaysa devasa bir barınma ihtiyacı ve bunun tabii ki tetiklediği e, olağanüstü fiyat artışları.
Evet.
Kaynak özellikle şuna dikkat çekiyor. Yıkımın merkezi sayılabilecek Antakya, Defne gibi ilçelerle depremi daha hafif atlatan işte İskenderun, Arzus gibi çevre ilçeler arasındaki makas nasıl açılmış? Bu farklar çok belirgin ve bu farklar sanki bölgenin gelecekteki gelişimini de şekillendirecek gibi duruyor.
Evet. Anladım. O zaman ilk olarak bu genel durumdan, yani bu arz-talep dengesizliğinden başlayalım. Sanırım kaynakların altını çizdiği en temel nokta bu değil mi?
Kesinlikle bu.
Piyasanın adeta durma noktasına geldiği, satılık veya kiralık, hani güvenli bir konut bulmanın neredeyse imkansızlaştığı bir tablo var.
Aynen öyle.
Antakya, Defne, Samandağ, Kırıkhan, Hassa gibi depremden ağır etkilenen ilçelerde durumun vahameti sanırım kelimelerle ifade edilemez.
Çok zor.
Özellikle o çok katlı binaların oluşturduğu konut stoku büyük kısmı yok oldu. Raporda belirtilen yüzde seksen dörtlük arz azalması,
Evet, yüzde seksen dört.
bu rakam tek başına bile durumu özetliyor galiba. yüzde seksen dört. Yani neredeyse piyasadan konut silinmiş demek bu.
Kesinlikle öyle. Yüzde seksen dörtlük azalma demek, yani piyasanın fiilen birçok bölgede çökmesi demek. Ve bu durum hani kaçınılmaz olarak fiyatlara yansıyor.
Tabii.
Tabii burada sadece depremin yarattığı arz krizi değil mesele, aynı zamanda ülkenin genel ekonomik koşulları var, enflasyonist ortam var, inşaat maliyetlerindeki artışlar var.
Bunlar da devrede.
Evet, hepsi üst üste bindi.
Aynen. Ama Hatay özelinde bu faktörlerin üzerine bir de bulunurluk krizi eklenince, yani ev yokluğu eklenince fiyatlar gerçekten akıl almaz seviyelere tırmanmış.
Ne gibi mesela? Kira fiyatları ne durumda?
Özellikle o yıkımın yoğun olduğu bölgelerde ayakta kalmayı başaran az sayıdaki sağlam yapıya öyle bir talep patlaması var ki bu durum kira fiyatlarını deprem öncesine göre yüzde üç yüz ila yüzde dört yüz oranında artırmış.
Yüzde üç yüz, yüzde dört yüz mü?
Evet, yani dört hatta beş katına çıkan kiralar görüyoruz. Düşünsene, bu bölgede yaşamını sürdürmeye çalışan insanlar için yani inanılmaz bir yük.
dört beş katı kira artışı akıl alır gibi değil. Sadece bu bile barınma krizinin boyutunu gösteriyor aslında. Peki ya satılık konutlar, orada durum nasıl? Ev sahibi olmak isteyenler neyle karşılaşıyor?
Valla satılık piyasası da kiralık piyasasından farksız değil, hatta belki daha da zorlayıcı. Kaynaklar diyor ki bölgede eğer yeni ve deprem yönetmeliklerine uygun bir konut bulabilirseniz, ki bu da zor, metrekare birim fiyatları on yedi bin T L ile yirmi yedi bin T L arasında değişiyor.
Hmm, bu bile yüksek aslında Türkiye geneline göre ama.
Evet ama daha çarpıcısı şu, deprem sonrası artan o güvenlik algısı var ya, o yüzden talep gören müstakil yapılarda, yani bahçeli, tek veya iki katlı evlerde bu rakam çok daha yukarılara fırlıyor.
Evet.
Metrekare başına altmış bin T L ile yetmiş beş bin T L gibi fiyatlardan bahsediliyor.
yetmiş beş bin T L metrekare mi? Müstakil ev için.
Evet, kaynakta belirtilen aralık bu. Bu şu anlama geliyor, bölgedeki pek çok insan için kendi birikimiyle veya standart bir konut kredisiyle kalıcı ve aynı zamanda güvenli bir konuta erişmek matematiksel olarak neredeyse imkansız hale gelmiş.
Çok acı bir tablo.
Maalesef. Kaynakların da belirttiği gibi bu durum nüfusun önemli bir kısmının hala konteyner kentler, prefabrik yapılar gibi geçici barınma çözümlerine mahkum olmasına neden oluyor. Çünkü kalıcı konutlar henüz çok yetersiz.
Bu fiyatlar ve arz sıkıntısı gerçekten ürkütücü. Peki bu ortamda bir de yatırımcı gözüyle bakalım. Yani amortisman süresi dediğimiz şey, bir konutun kirası ile kendi satış fiyatını ne kadar sürede geri ödediği. Kaynaklarda bazı ilçe bazlı veriler dikkatimi çekti.
Evet, var.
Bu verilere biraz daha yakından bakıp yorumlayabilir miyiz? Ne anlatıyor bize bu süreler?
Elbette amortisman süreleri önemli bir gösterge. Piyasanın mevcut dinamiklerini ve e, yatırım potansiyelini anlamak açısından fikir veriyor. Kaynaklara göre Hatay genelinde ortalama amortisman süresi on üç yıl civarında seyrediyor.
on üç yıl.
Ama ilçeler arasında belirgin farklar var. Mesela İskenderun ve Reyhanlı gibi ilçelerde bu sürenin on bir yıla kadar düştüğünü görüyoruz. Bu oldukça dikkat çekici bir veri.
on bir yıl mı?
Bu Türkiye ortalamasının bile altında sanırım, değil mi?
Evet, evet altında. Bu bu ilçelerde kiraların satış fiyatlarına göre oransal olarak daha yüksek olduğu anlamına mı geliyor? Yani yatırımın geri dönüşü neden bu kadar hızlı görünüyor bu iki ilçede?
Aynen öyle. Kaynaklardaki yorumlara ve verilere bakınca İskenderun ve Reyhanlı'da amortismanın on bir yıla düşmesini şöyle yorumlayabiliriz. Bu bölgelerdeki ekonomik canlılık, özellikle İskenderun'daki liman ve sanayi faaliyetleri devam ettiği için kira talebi canlı kalmış. Anladım.
Ve kiralar satış fiyatlarındaki artışa göre daha hızlı toparlanmış ya da güçlü kalmış diyelim. Yani evet, konut fiyatları artmış ama kiralar da o denli güçlü kalmış ki geri ödeme süresi kısalmış.
Bu da o bölgeleri en azından kağıt üzerinde yatırım açısından daha cazip kılıyor olabilir o zaman.
Olabilir, evet. En azından bu veri onu işaret ediyor gibi.
Peki diğer ilçelerde durum nasıl farklılaşıyor? Mesela Arsuz'da kiraların metrekare bazında en yüksek seviyede yüz doksan üç T L metrekare olduğunu görüyoruz kaynakta. Ama amortisman süresi on beş yıl. Bu biraz çelişkili gibi durmuyor mu? Kirası en yüksek ama geri ödemesi daha uzun sürüyor.
İlk bakışta öyle görünebilir, haklısın ama aslında bu da piyasanın farklı bir yönünü gösteriyor. Arsuz'da metrekare başına kira geliri gerçekten de Hatay'ın en yükseği şu anda.
Evet.
Ancak Arsuz aynı zamanda hem popüler bir sayfiye yeri olması hem de depremde görece az hasar alması nedeniyle satış fiyatlarının da astronomik seviyelere ulaştığı bir ilçe.
Ha, anladım.
Yani evet, kirası çok yüksek ama satış fiyatı o kadar daha fazla artmış ki bu yüksek kiraya rağmen konutun kendini geri ödeme süresi on beş yıla uzuyor.
Demek ki Arsuz'daki fiyat artışı sadece kira potansiyeliyle değil.
Aynen, aynı zamanda bölgenin yaşam kalitesi, güvenlik algısı, sayfiye cazibesi gibi faktörlerle de güçlü bir şekilde desteklendiğini gösteriyor bu durum. Yatırımcı profili burada belki daha farklıdır, daha uzun vadeli düşünenlerdir.
Çok net anlaşıldı şimdi. Peki ya depremin merkez üssü sayılan Antakya, Defne, Samandağ gibi ilçeler? Oralar için de veriler var kaynakta. İşte Antakya yüz yirmi dört T L metrekare, Defne yüz yirmi bir, Samandağ yüz on üç T L metrekare kira. Amortisman da on üç on beş yıl aralığında görünüyor. Ama az önce dedik ki buralarda sağlam konut sayısı çok az. Bu verileri nasıl okumalıyız o zaman?
İşte bu çok kritik bir nokta. Bu rakamların ötesine bakmak gerekiyor burada. Antakya, Defne ve Samandağ gibi ağır yıkım yaşayan ilçelerde belirtilen bu kira rakamları yüz on üç yüz yirmi dört T L metrekare aralığı aslında normal bir piyasa dinamiğini yansıtmıyor.
Nasıl yani?
Bu rakamlar ayakta kalabilen o çok ama çok az sayıdaki sağlam konuta yönelik inanılmaz boyuttaki hani çaresiz talebin bir göstergesi.
İnsanlar başlarını sokacak güvenli bir yer bulabilmek için bu fiyatları ödemek zorunda kalıyorlar maalesef.
Anlıyorum. Kıtlık fiyatlaması gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Benzer şekilde on üç on beş yıl gibi görünen amortisman süreleri de yanıltıcı olabilir. Çünkü bu süreler hem bu kıtlık kiraları üzerinden hem de o az sayıdaki sağlam konutun fahiş değer artışı üzerinden hesaplanıyor.
Hmm.
Yani bu bölgelerdeki veriler sağlıklı bir piyasadan ziyade bir kriz durumunun ve arz yokluğunun istatistiksel yansımaları olarak okunmalı bence.
Bu çok önemli bir ayrım oldu gerçekten. Yani rakamlar tek başına her şeyi anlatmıyor. Peki kuzeydeki Dört Yol, Erzin gibi ilçeler, orada durum biraz daha farklı sanırım, değil mi?
Evet, kaynaklar Dörtyol ve Erzin gibi kuzey ilçelerinde durumun bir nebze daha hani dengeli olduğunu gösteriyor. Yeni konut metrekare fiyatları on yedi bin yirmi iki bin T L aralığında, yani İskenderun ve Arsuz'a göre daha makul seviyelerde.
Evet.
Metrekare kiraları da yüz yirmi altı yüz otuz iki T L civarında seyrediyor ve amortisman süreleri on dört yıl olarak hesaplanmış. Bu ilçeler depremden daha az etkilenmiş olmaları ve kendi ekonomik dinamiklerine sahip olmaları nedeniyle daha stabil bir piyasa görünümü sunuyorlar diyebiliriz.
Reyhanlı da ilginç. Kirası yetmiş yedi T L metrekare ile en düşük görünenlerden ama amortismanı on bir yıl İskenderun gibi.
Evet, o da ilginç. Bu da oradaki konut fiyatlarının düşük kiraya rağmen kiralara göre daha uygun kaldığını düşündürüyor. Yani satın alma maliyeti kiraya göre daha düşük kalmış Reyhanlı'da.
Anladım. İlçeler arasındaki bu farklı dinamikler çok çarpıcı gerçekten. Peki tüm bu süreçte insanların konut arayışındaki öncelikleri nasıl değişti? Yani deprem sonrası güvenlik algısının en tepeye yerleştiğini tahmin etmek zor değil sanırım.
Kesinlikle. Bu belki de depremin yarattığı en köklü ve en kalıcı değişim. Kaynaklarda bunu çok net bir şekilde vurguluyor. Deprem riski ve yapı güvenliği artık konut tercihinde bir numaralı, yani tartışmasız birinci kriter haline gelmiş durumda.
Önceden belki konum, manzara filan daha önemliydi.
Aynen. Daha önce belki konumu, büyüklüğü, manzarası öncelikli olan kriterler, şimdi tamamen yerini binanın yaşına, yapım tekniğine, zemin etüdünün sağlamlığına bırakmış. Özellikle eski ve çok katlı yapılara yönelik güvensizlik had safhada.
Peki bu güvensizlik ve güvenlik arayışı, talebi hangi tür konutlara yöneltti?
Talep çok net bir şekilde yeni deprem yönetmeliklerine uygun olarak inşa edilmiş, zemin etüdü titizlikle yapılmış, tercihen az katlı veya müstakil konutlara kaymış durumda.
Müstakil evlere ve arsalara talep patlamış yani.
Kesinlikle.
Kaynaklar bunu özellikle belirtiyor. İnsanlar artık sadece dört duvar değil, aynı zamanda o duvarların üzerinde durduğu zeminin güvenli olduğundan da emin olmak istiyor. Bu durum tabii ki bu tür yapıların ve özellikle de bu yapıların inşa edilebileceği güvenli bölgelerdeki arsaların fiyatlarını inanılmaz derecede arttırdı.
Arsa fiyatlarındaki artıştan bahsettin. Kaynaklarda bununla ilgili oldukça çarpıcı bir detay vardı sanırım. Tarım arazileriyle ilgili. O neydi tam olarak?
Evet, o gerçekten durumun ne kadar sıra dışı olduğunu gösteren bir veri. Kaynaklara göre normalde imara açık olmayan tarım arazisi vasfındaki araziler bile, sırf zemini daha sağlam olduğu düşünüldüğü veya gelecekte imara açılabilir umudu taşıdığı için deprem öncesine göre yüzde üç yüz, yüzde dört yüz gibi oranlarda fiyat artışı görmüş.
yüzde üç yüz, yüzde dört yüz mü? Tarım arazisi için.
Evet, inanılır gibi değil ama durum bu. Bu insanların güvenli barınma konusundaki çaresizliğini ve arayışını da gözler önüne seriyor aslında. Zaten zemini sağlam ve imarlı olan arsalar adeta kapışılıyor ve fiyatları el yakıyor.
Bu noktada devletin yürüttüğü kalıcı konut projeleri, yani rezerv alanlar devreye giriyor sanırım.
Evet, kaynaklarda rezerv alanlar olarak geçen, yani depremzedeler için yeni ve güvenli toplu konut alanları olarak belirlenen bölgelerdeki projeler, orta ve uzun vadede bir umut ışığı tabii ki.
Ama zaman alacak değil mi?
Maalesef. Bu projelerin tamamlanıp hak sahiplerine teslim edilmesi, yani yıllar alacak bir süreç. O zamana kadar bu arz sıkıntısı, bu barınma sorunu devam edecek gibi görünüyor ne yazık ki.
Bu rezerv alanların varlığı önemli bir gelişme ama zaman alacak olması da acı bir gerçek. Peki depremin tetiklediği bir diğer önemli konu da demografik değişimler. Ciddi göç hareketleri yaşandı bölgeden.
Evet, çok ciddi.
Bu durum konut talebini nasıl etkiledi? Hem gidenler hem de belki geri dönmek isteyenler açısından.
Deprem Hatay'ın demografik haritasını da derinden sarstı ve adeta yeniden çizdi diyebiliriz. Kaynaklar özellikle ağır hasar gören Antakya ve Defne gibi merkezi ilçelerden hem il dışına, başta Mersin, Adana, Ankara, İstanbul gibi şehirlere hem de Hatay içinde depremden daha az etkilenen İskenderun, Arsuz, Dörtyol gibi daha güvenli kabul edilen ilçelere doğru kitlesel bir nüfus kayması yaşandığını belirtiyor.
Bu ilk göç dalgası tabii gidilen yerlerde de baskı yarattı.
Aynen. Gidilen yerlerde ani bir konut talebi ve fiyat artışı baskısı yarattı o dönemde.
Ama bir yandan da hayat devam ediyor, ticaret canlanmaya çalışıyor. Geri dönüş eğilimi de var mı peki? Bu durum piyasayı nasıl etkiliyor?
Kesinlikle var. Kaynaklar nüfusun önemli bir kısmının hala il dışında veya konteyner kent gibi geçici barınma alanlarında yaşadığını belirtmekle birlikte, Özellikle ticari faaliyetlerin yavaş da olsa yeniden başlaması, kamu kurumlarının hizmet vermeye devam etmesi, okulların açılması gibi nedenlerle şehre, özellikle de iş ve yaşamın kısmen normale döndüğü bölgelere geri dönüş eğiliminin de başladığını not ediyor.
Ama dönenler de ev bulamıyor muhtemelen.
İşte sorun orada. Dönenler de kalıcı ve güvenli konut bulmakta çok zorlanıyor. Bu durum özellikle kiralık piyasası üzerindeki baskıyı sürekli canlı tutuyor. Yani bir yandan gidenlerin boşalttığı ama çoğu yıkılmış veya ağır hasarlı konutlar var, diğer yandan dönen veya dönmek zorunda olanların yarattığı yeni ve acil bir talep var. Bu da özellikle sağlam ve kiralık konutların fiyatlarının neden bu kadar yüksek kaldığını açıklıyor.
Peki ya yabancıların talebi? Hani bölgenin yeniden yapılanma potansiyeli dışarıdan yatırımcı çekiyor mu? Kaynaklarda buna dair bir gözlem var mıydı?
Kaynakların belirttiğine göre şu anki piyasanın ana itici gücü kesinlikle yerel halkın acil ve temel barınma ihtiyacı. Yani yabancı talebi henüz belirleyici bir faktör değil.
Anladım.
Ancak bazı yabancı yatırımcıların veya yurt dışında yaşayan Türkiye'li vatandaşların bölgedeki yeniden yapılanma potansiyelini görerek özellikle uzun vadeli bir yatırım amacıyla arsa ve tarım arazisi alımlarına yöneldiğine dair gözlemler olduğu da raporda yer alıyor.
İlginç.
Bu henüz küçük ölçekli bir trend olsa da yeniden yapılanma süreci ilerledikçe ve bölgenin geleceği daha netleştikçe artabilecek bir eğilim olarak takip edilmeli diye düşünüyorum.
Anlıyorum. Tüm bu karmaşık tablo içinde kaynaklar hangi bölgelerin şu an daha çok talep gördüğünü, öne çıktığını özellikle belirtiyor. Yani bu güvenli liman arayışı nerelerde yoğunlaşıyor?
Talep, tahmin edileceği gibi depremde daha az hasar gören, zemini daha güvenli kabul edilen ve ekonomik sosyal yaşamın kısmen de olsa devam ettiği bölgelerde yoğunlaşıyor. Kaynaklar birkaç ana bölgeyi ve talep türünü öne çıkarıyor aslında.
Mesela?
Birincisi şüphesiz İskenderun. Depremi Antakya ve Defne'ye göre çok daha hafif atlatması, önemli bir liman kenti ve sanayi merkezi olması, iş imkanlarının devam etmesi gibi faktörler İskenderun'u en popüler merkezlerden biri haline getirmiş.
O on bir yıllık amortisman süresi de bunu destekliyor zaten.
Aynen. Daha önce konuştuğumuz o on bir yıllık kısa amortisman süresi de belki tesadüf değil, bu canlılığın bir yansıması ve yatırımcı ilgisini de çekiyor olabilir.
İkinci olarak Arsuz'dan bahsetmiştik, yüksek kiraları ve sayfiye özelliğiyle.
Evet, Arsuz da ikinci önemli çekim merkezi. Hem bilinen bir tatil ve sayfiye bölgesi olması, hem İskenderun'a yakınlığı, hem de depremde yapı stokunun göreceli olarak daha sağlam kalması nedeniyle ciddi talep görüyor.
En yüksek metrekare kira bedelinin burada olması da bu talebin bir göstergesi zaten.
Üçüncü olarak kuzeydeki ilçeler mi vardı?
Evet, üçüncü olarak kuzeydeki Dörtyol, Erzin ve Payas ilçeleri sayılabilir. Bu ilçelerde depremden daha az etkilenmeleri, kendi sanayi ve tarım potansiyelleriyle ekonomik canlılıklarını sürdürmeleri nedeniyle tercih ediliyor. Ayrıca yeni konut fiyatlarının İskenderun ve Arsuz'a göre bir nebze daha ulaşılabilir olması da bir etken tabii.
Bir de dördüncü ve belki de en temel talep odağı vardı sanki. Güvenli zeminli arsalar, her yerden bağımsız olarak.
Kesinlikle. Bu belki de en temel ve en uzun vadeli trendi işaret ediyor. Dördüncü ana talep noktası, ilçelerden bağımsız olarak zemini sağlam olduğu bilinen veya düşünülen her türlü arsa.
Yani insanlar artık zemine bakıyor öncelikle.
Aynen öyle. Özellikle Antakya ve Defne gibi merkez ilçelerin o alüvyonlu ova kısımlarının depremde ne kadar büyük hasar aldığını gören insanlar artık yeni yapılaşma için yüksek ve sağlam zeminli bölgeleri tercih ediyor. Bu nedenle bu tür bölgelerdeki imarlı arsaların yanı sıra daha önce bahsettiğimiz gibi tarım arazisi vasfındaki yerler bile gelecekteki yapılaşma potansiyeli ve güvenli zemin algısıyla büyük ilgi görüyor. İnsanların önceliği artık sadece sağlam bina değil, aynı zamanda sağlam zemin. Bu, Hatay'ın gelecekteki şehir planlamasında derinden etkileyecek bir faktör bence.
Evet, incelediğimiz kaynaklar ışığında ortaya çıkan tablo hem çok net hem de e, maalesef çok zorlu. Gördüğün gibi Hatay konut piyasası depremin ardından derin bir kriz ve dönüşüm sürecinden geçiyor.
Maalesef.
Güvenli konut arzı yok denecek kadar azalmış, mevcut az sayıdaki konutun ve özellikle arsaların fiyatları astronomik seviyelere ulaşmış durumda. İnsanların birinci önceliği tartışmasız bir şekilde güvenlik ve sağlam zemin olmuş, talep ise depremden daha az etkilenen ve zemini daha güvenli bölgelere kaymış durumda. Yeniden yapılanma süreci başlamış olsa da bunun uzun, maliyetli ve meşakkatli bir yolculuk olacağı çok açık görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Özetlemek gerekirse deprem sonrası Hatay'da barınma sadece bir piyasa sorunu olmaktan çıkıp temel bir insani krize dönüşmüş durumda. Bu astronomik fiyat artışları, kronik arz eksikliği, güvenlik odaklı talep kayması ve hasarın yoğunluğuyla zeminin niteliğine göre keskinleşen bölgesel farklılıklar bugünkü piyasanın ana dinamiklerini oluşturuyor.
Hı hı.
Devlet destekli kalıcı konut projeleri ve rezerv alanlar şüphesiz önemli bir umut kaynağı ama bölgenin yaralarının sarılması, piyasanın bir dengeye oturması ve insanların kalıcı, güvenli yuvalarına kavuşması maalesef ciddi zaman alacak gibi görünüyor. Bu süreçte sosyal ve ekonomik zorluklar da devam edecektir ne yazık ki.
Tüm bu verileri, analizleri ve zorlukları konuştuktan sonra sana ve bizi dinleyenlere belki de şu soruyu bırakmak anlamlı olabilir.
Bu kütlesel ve uzun süreli yerinden edilme hali, devam eden bu zorlu yeniden yapılanma süreci ve kaçınılmaz olarak değişen, dönüşen demografik yapı, Hatay'ın o binlerce yıllık çok katmanlı, zengin kültürel kimliğini ve köklü ekonomik dokusunu uzun vadede nasıl etkileyecek?
Hmm, önemli bir soru.
Sadece konut piyasası verilerinin ve ekonomik rakamların ötesinde bu büyük travmanın ve yeniden inşa sürecinin belki de şu an tam olarak ölçemediğimiz, gözden kaçan sosyal, kültürel ve psikolojik maliyetleri neler olabilir acaba? Üzerine hep birlikte düşünmeye değer sanırım. Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak üzere diyelim.
Görüşmek üzere.